Ama ben sana ne yapacağım biliyorum Osman babacığım. O kaşıntı tozunu koltuğa bir güzel serpelim. Tatlı tatlı kaşındıkça beni hatırlarsın Osman babacığım. Hayri ile uğraşmak ne demek görsen.
Osman, delirdin mi sen bir adam? Yani insan damadını hiç döver mi?
Düver.
Bak babacığım, Hayri'nin gururunu çok fazla kırıyorsun. Eğer böyle davranmaya devam edersen kocamı alır giderim bu evden, haberin olsun.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. O hayırsız ayrı sana bakamaz ki. Baba bizim evde yiyecek bir şeyimiz yok diye. 3 gün sonra düner gelirsiniz.
Ay inanmıyorum sana ya, neler söylüyorsun?
Osman, sen ne biçim konuşursun kız Cem'le? İlk önce konuşmayı öğren.
Ah senin kızın da benim kızım değil çünkü. Konuşurum tabii. Bak asabımı bozma Safiye. Hepinizin canına okurum. Ben işe giderim. Hadi yallah. Hadi.
Ama güle güle. Zaten seninle konuşan da kabahat. Yürü kız Cem, yürü. Sen aldırış etme.
Allah Allah. Bu kaşıntı da nereden çıktı be? Tövbe tövbe. Allah. Oo, ne kadar tatlı tatlı kaşının gözün kör olsun senin be. Safiye olsaydı da benim bir sırtımı bir hırt hırt böyle tırnaklasaydı. Allah. Karınca mı ısırdı? Ne oldu ya? Allah Allah. Ne susak? Kasaptan mı aldın ehliyeti? Tabakhaneye mi yetişirsin? Yol benim, gülmez misin?
Ne senin be? Trafik kurallarını bilmiyor musun? Ana yoldan ben geliyorum. Tali yoldan sen çıkıyorsun. Kimin olur yol?
Benim olur tabii. Vergisini ben öderim çünkü. Yol benim.
Hadi be! Ne senin olur? Adamın asabını bozma. Uyuz eşekler gibi kaşınıp duruyorsun zaten karşımda.
Ne bana uyuz eşek mi dersin?
Evet.
Öyleyse ben de senin bağırsaklarını söker bile boynuna dolarım, seni havaya asarım. Öldürürüm seni ben be. Lafını geri alacağım.
Almıyorum, almıyorum. Ne yapıyorsan yap bakalım. Ne yapıyorsun?
İşte bile yapacağım bak.
Sıkıysa. Nasıl
Vallahi billahi gebertirim seni.
Gebert bakayım. Ben seni gösteririm şimdi.
Vallahi billahi.
Gösteririm şimdi ben sana. Nasıl
Bırakın beni be, bırakın beni be.
Bırakın beni.
Bana saldıramayacaksın.
Bırakın beni, göstereceğim şunun gününü.
Osman Aga ne yaptın? Aa, ne oldu bana be? Allah Allah. Böyle bak fiske gibi vurdum Allah. Hiç fazla vurmadım. Ne oldu?
Bu İstanbul'da yaşanmaz arkadaşlar. Bu İstanbul'da yaşanmaz. Trafiğe çıkılmaz bu trafik magandalarından ha.
Osman ne oldu gene oğlum?
Ay yine kiminle kavga ettin Osman abi?
Herifin biri ben ana yolda giderim bile geldi yandan çarptı. Trafiği bilmez, hiçbir şey bilmez. Ben de ona öğrettim yani.
Ya şimdi Osman biz senin kavgalarına alıştık da evladım. Yani böyle ne yapıyorsun ya, kaşınıyorsun, sırtını kapıya sürüyorsun, ne oluyor?
Sonra kardeşlik bir sırtım kaşınır, bir her tarafım kaşınır bile tatlı tatlı. Böyle eşek kaşınması çok iyi gelir.
Belki de Osman babama yediği bir şey dokunmuştur, alerjiktir.
Hiçbir şeye alerjim yok benim. Senden başka. Aynı. Çok fena kaşındı kardeşlik, çok.
Ya Osman Aga biraz yavaş sürtün, durağı başımıza yıkacaksın ya.
Hakikaten ağam yavaş ya. Yakacaksın, alev alacaksın ya.
İyi günler. Ben Osman Şentürk'ü arıyorum.
Hayırdır memur beyciğim, niye arıyorsunuz Osman Şentürk'ü?
Ben Osman Şentürk'üm.
Osman Bey, benimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor. Trafikte darp ettiğiniz vatandaş sizden şikayetçi olmuş.
Hayda.
Ya Osman, sen ne yaptın oğlum bu adama?
Kendisiyle biraz konuştum ama ağır konuşmuş olabilirim tabii.
Çok ağır konuşmuşsun Osman Bey, çok ağır. Adam şu an hastanede.
Ah Osman abi ah.
Eyvahlar olsun, ne yaptın sen Osman baba?
Affedersiniz, sizin tırnaklarınız uzun mu?
Ne yapacaksın ya tırnaklarımı?
Şu sırtımı biraz kaşısana.
Yürü be adam, saçma sapan konuşma, yürü gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Ben de geliyorum. Çocuklar, durak size emanet.
Tamam buyurun.
Ben de geliyorum.
Arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya?
Yahu Osman sen delirdin mi kardeşim? Kafayı mı yedin ya? Adamı hastanelik etmişsin. Bu ne biçim iştir ya?
<laughs> Kabahat bende değil ki. Kabahat o adamda komiserim. Yani koskoca yağlı pehlivan Osman Aga'yla hiç kavgaya tutuşulur mu? Hiç yani.
Tutuşulmaz tabii Osman babacığım, ne demek?
Yani eğer ki Osman Aga'yla böyle kavgaya tutuşursan sonuçlara katlanacaksın tabii yani.
Osman neler saçmalıyorsun sen ya? Şimdi komiserim bildiğiniz gibi yani bizim Osman dışarıdan bakıldığı zaman biraz psikopat, biraz manyak, biraz deli gibi biri görünür ama...
Ya işte kardeşlik sen ne dersin ya bile beni yüceltir misin, yerin dibine mi sokarsın yani? Teessüf ederim vallahi.
Yani aslında böyle pamuk gibi yüreği olan bir adamdır. İyi bir adamdır komiserim.
Ha, şimdi toparladın seni gidisin. <laughs>
Yani bu defalık acaba affetseniz olmaz mı diyorum.
Evet komiserim ya. Benim güzel hatırım için affedin. Yapmış mı eşeklik?
Öst! Ne biçim konuşursun biraz susak?
Ya Hayri sen de saçmalıyorsun ya. Nasıl affedeyim? Adam şikayetçi olmuş diyorum.
Ne olmuş yani kavga ettiysek, şikayet ettiyse? Yani bir kavga için beni tutuklayacak değilsiniz ya yani komiserim. Teessüf ederim size yani. Ha, siz güleceğim yoktu. Çok gülerim bu işe ben. <laughs>
Vallahi Osman'cığım, gülsen de gülmesen de biz seni tutukladık. Nöbetçi mahkemeye sevk edeceğiz.
<laughs> Komiser ne kadar komikçisin be. İlk anda çok böyle bir ciddi ciddi söyledim. Ben de dedim ki çok ciddidir, gerçektir bu ama sonra anladım ki şaka yaparsın. <laughs> Ha, değil mi? Çok şakacısın be komiserim, vallahi billahi.
Sen şimdi göreceksin şakamı değil mi Hüseyin? Alın Osman'ı doğru nöbetçi mahkemeye.
Nöbetçi mahkemeye mi? Ben nöbetçi mahkemede Hüseyin sen beni bırak nöbetçi mahkemeye falan götürmeyi. Doğru arabayla beni eve bırak yani. Tamam.
Ya komiserim acaba diyorum hani mahkemeye gitmeden halledemez miyiz bu işi?
Ben mahkemeyi meşgul etmek ister miyim Nuri Bey? Ben de isterim taraflar burada barışsınlar. Ama hastanedeki adam şikayetini geri almıyor.
Peki komiserim.
Merak etme Nuri babacığım. Benim bir arkadaşımın hukuk bürosu var. Ona telefon edeceğim. En iyi avukatlarından birini gönderir.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Nuri kardeşlik, senden bir şey istesem acaba yapar mısın?
Osman'cığım söyle ne istiyorsun?
Şimdi bak sen çok güzel konuşursun. Acaba beni mahkemede savunur musun? Ben sinirliyim bilirsin. Hakim bir şey söyler, benim de tepem bile atar, atlarım üstüne, dalarım hakime. Artık müebbet mi olur, idam mı olur belli olmaz.
Neler saçmalıyorsun Osman? Lan ben nasıl savunurum seni? Ben avukat mıyım ya?
Ya doğru doğru. Avukat değilsin tabii. Sen taksi durağı sahibisisin.
Sen merak etme babacığım. Ben arkadaşımın hukuk bürosunu aradım. Sana en iyi avukatlardan birini gönderecek. Müsterih ol.
Ha, peki müşteri ol, müşteri ol. Nasıl müşteri olayım? Herif beni içeri atacak müebbetli. Senin avukat hala ortada yok.
Merhaba, Osman Bey siz misiniz?
Benim Osman Bey, gel buraya.
Osman, merhaba Osman Bey. Hiç meraklanmayın efendim. Bu işi hemen bitireceğiz. 5 dakika sonra evinizdesiniz.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Yolda gelirken dosyanızı okudum. Davacı taraf hiçbir şey iddia edemez.
Tabii canım, ne iddia edecek be?
İddialar asılsız.
Tabii canım, asılsız.
Görüyorsun işte değil mi babacığım? Benim bulduğum avukat böyle olur. Zehir gibi maşallah.
Hukuken siz haklı durumdasınız Osman Bey.
Tabii canım, haklıyım ben, haklıyım tabii.
O arsayı elinizden aldırtmam Osman Bey. Aldırtmam.
Arsa mı? Ne arsası be?
Ne arsası ya?
Belediyenin elinizden alıp da yeşil alan yapmaya çalıştılarsa.
Ya avukat beyciğim, bu davada arsa meselesi falan yok. Bu davada darp meselesi var. Kaza oluyor, Osman sinirleniyor, karşı tarafın sürücüsünü darp ediyor ya.
Öyle mi? <laughs> Affedersiniz, ben yanlış dosyayı okumuşum demek ki. Hemen sizin dosyayı bir bulayım.
Ayrı, ah ah ah. Allah cezanı versin senin ayrı. Senin bulduğun avukat böyle olur işte.
Osman Şentürk duruşmaya.
Buradayım.
Sıramız geldi. Bizi çağırıyorlar. Sakın hakimin yanında da öyle kaşınıp durma. Biraz saygılı ol.
Tamam tamam tamam, hadi yürü.
Sen zahmet etme baba.
Vallahi öldüreceğim seni.
Osman Şentürk, darp ettiğin adam hastanelik olmuş. Ne diyorsun bu konuda?
Efendim müvekkilim.
Tamam be tamam, kes. Sana mı sordu? Senin adın Osman Şentürk mü? Bana sordu, ben cevap veririm.
Peki Osman Bey.
Şimdi hakim bey, bu adam çok şanslıymış vallahi ya. Bir günde randevu almış hastaneden. Benim hanım yani Safiye var ya, Safiye. Safiye için 3 gün devlet hastanesinden randevu alamadık biz yani. Adam şanslıymış.
Ne saçmalıyorsun sen? Adamı darp etmişsin. Neden darp ettin? Bize onu anlat.
Efendim, müvekkilim kendisinden çok şiddetli dayak yemiş. Maalesef durumu da çok ciddi. Hatta kendisi mahkemeye bile gelemedi.
Heh, yalan söyler bu be. Vallahi yalan söyler. Ben onu böyle ağır bir şekilde darp marp etmedim. Darp etmek isteseydim eğer hemen benim bagajımda devamlı bir balta bulunur. Baltayla bile dilik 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 doğrardım. Benim devamlı bagajda bir baltam bulunur. Herkes de bunu bilir. Onlar ben herkesleri kovalarım.
Nasıl yani? Sen milleti baltayla mı kovalıyorsun? Deli misin sen?
Ha, tabii tabii. Hakimim, balta ilk el değil mi? Tabii benim esasında evde böyle motorla çalışan ağaç kesme makinem var böyle. Testere. Keserim ama Safiye onu saklamış. Evde aradım aradım bulamadım ya.
Allah Allah.
Oğlum bunda gram beyin yok ya. Ya görüyor musun hakime neler söylüyor? Konuştukça batıyor be.
Yeter be yeter be yeter yeter. Dayanamayacağım ya. Dayanamayacağım.
Osman Bey yapmayın lütfen.
Konuşma be! Konuşma be sana!
Ne yapıyorsun sen?
Siz konuşun hakim bey. Ben sizi dinlerim.
Avukat bey, müvekkilinizin cezai ehliyeti var mı?
Aa tabii var. Ehliyetim var ama cezası yok yani. Ben çok iyi şoförümdür. İnanmazsan bizim Nuri kardeşliğe sor. O benim patronumdur. Yani bizim taksi durağının sahibisidir.
Duruşmaya 10 dakika ara veriyoruz. Daha sonra devam edeceğiz.
Hayri, bana kalırsa bu işin sonu hiç hayırlı değil.
Haklısın Nuri babacığım. Hakim Bey Osman babaya kıl olacak. 20 yıl verirse şaşırmam.
En az.
Helal olsun sana be Osman Bey. Ben bugüne kadar senin kadar akıllı bir adam görmedim. Benim yapamadığım savunmayı sen yaptın ya.
Ben ne yaptım ki ya?
Ah, bir de böyle alçak gönüllü davranmıyor musun? Daha ne yapacaksın Osman Bey? Deliliğe vurdun işi. Hakim senin deli olduğuna bir inanırsa ceza almazsın. <laughs>
Saçmalama be susak. Ben deli falan değilim. Tamamıyla akıllıyım. Ben gidip söyleyeceğim hakime.
Aman ha, sakın yapma Osman Bey. Adamı hastanelik etmişsin. Yıllarca hapis yatarsın vallahi. Çoluk çocuk perişan olur.
Hesabı söylersin be.
Tabii.
Bu hakim verdiği ağır cezalarla ünlü Osman Bey. İçeriden çıkamazsın.
Aa, ne yapacağız şimdi peki?
En iyisi sen bu deli rolüne devam et.
Ben içimden geldiği gibi davranırım ya.
O zaman kendin ol yeter. Madem deli gibi davranıyorsun, aynen devam. Abart, abart biraz.
Ben hiç abartmayı sevmem be. Hadi kalk gidelim o zaman. Ha?